Sevgili dostlar merhaba. Bozcalı'nın dumanlı yaylalarından hepinize selam olsun. Akşam oldu. Ben de koyunumuzun yanına geldim. Koyun birazdan yatağa girecek. Yatağa girmeden önce kısa kısa çekimler yapmak istiyorum. Birazdan görüşelim. Evet, aslında 1,5-2 saat kadar önce hava gayet güzeldi. Şu an görüyorsunuz duman geldi. Koyun da güzel yayılıyor sevgili dostlar. Yatağımız da hemen şu karşı tarafta. Tabi duman var. Şu an göremiyoruz. Koyun birazdan biraz daha ileri gidecek. Yaklaşık bir 300-500 metre sonra koyunu geri döndüreceğim. Yavaş yavaş yayla yayla yine yatağına doğru gelecek. Ortam bu. Biraz da rüzgar var, yer yer hışırtı yapacaktır. Evet, rüzgar bir hayli fazla sevgili dostlar. Maşallah şunların güzelliğine bakın. Ne güzel yayılıyorlar ya. Hemen koyunların önünde bir taş buldum sevgili dostlar. Burada rüzgar biraz az. Evet, yine bir taş dibi buldum sevgili dostlar. Burada rüzgar az. Şöyle koyunu da göstereyim. Koyun da yayla yayla geliyor. Böyle devam edecek sevgili dostlar. Tabi duman var. İleriyi siz çok göremiyorsunuz ama yer yerde açıyor. Şu karşıda ileride taşların üst tarafına kadar devam ettikten sonra buradan geri döndüreceğim. Tekrar buradan, tekrar geldiğimiz yerden, tekrar tekrar yayıldıkları yerden geri yatağa doğru dönecekler. Az ileride de koyun içerisinde köpeğimiz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kameram da açık kalsın. Yanımızdan geçecekler.
Çok hışırtı çıkmasın diye taşın dibinden çekim yapıyorum sevgili dostlar. Yavrular da benden hiç rahatsız olmadılar. Ben de ani hareket yapmıyorum ki koyun ürkmesin. Koyunlar çok ürkek hayvanlar. Çok çabucak ürkebiliyorlar. Ayağım körpe kuzunun dikkatini çekti. Evet, şu taş yığınlarının dibine oturalım sevgili dostlar. Burası az rüzgar alıyor çünkü. Şöyle dayağımızı da koyalım. Evet. Koyunumuzu da alt tarafta görüyorsunuz. Önde görmüş olduğunuz yol köyümüzün etrafından geçen çevre yolu sevgili dostlar. Şimdi koyun şu tepeye kadar gidecek. O taşın oraya kadar. Oradan sonra ben koyunu tekrar geri çevireceğim. Yatağa doğru yönlenecek yavaş yavaş. Bu arada hemen yanımda, yan tarafımda, bana göre sağ tarafımda işte şunlar. Bunlar da kekik sevgili dostlar. Bu sene meramızda çok bol. Ya koyun o kadar güzel yayılıyor ki koyunu döndürmek istemiyorum. Bu arada havadaki ambiyansı da görüyorsunuz.
Evet sevgili dostlar. Koyun o kadar güzel yayılıyor ki. Bunlara kıyıp da geriye döndüremedim. Bu arada burası çok yokuş. Sağa sola yürüdüğüm için nefes nefese kaldım. Artık koyunu geri döndürme zamanı. Çünkü artık yatağa gideceğiz. Evet. Şuradan döndürelim. Evet, buradan. Artık buradan geri döndürüyoruz sevgili dostlar. Hemen şu alt tarafı da geri döndüreyim. Bak bak bak. Ça! Evet. Harika bir görüntü. Şimdi artık döndürdük sevgili dostlar. Yavaş yavaş koyunun yatağına doğru yayla yayla gidecek. Biraz daha alalım şunları. Evet. Yukarılarda çok rüzgar var. Aşağıdan böyle çekimler bazen daha güzel oluyor. Şimdi artık bu kendi kendine yayla yayla gidecek sevgili dostlar. Evet, ot güzel maşallah bu yıl. Dumana bakar mısınız dumana? Köyümüz de sevgili dostlar hemen şu karşı dağın arka tarafında. Şu ormanlık alanı görüyorsunuz. O ormanlık alanın arka tarafında.
Evet, bunlar da bizim görünmez kahramanlarımız. Bak yanımda hemen. Koyun yayılırken pek görünmüyorlar ama bu henüz enik. Bu henüz enik sevgili dostlar. Hemen şurada bir tane daha var. Güzel bir kancık. Bir de erkek eniğimiz daha var. O da koyunun ön tarafındadır büyük ihtimalle. Rüzgar çok. Sesim kötü geliyor olabilir. Evet, ben koyunun alt başındayım ama üst başına doğru gideyim. Şu ileriye. Çünkü koyun yukarıya doğru gidiyor. Aslında şu karşı yamaya doğru olması lazım. Karşı yamadan devam edeceğiz. Evet, yavrular da burada. Anam, anam, anam. <laughs> Çok tatlı bu, çok. Tamam, oynamıyoruz. Bırak oyunu şimdi, hadi. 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 Evet. Evet. Burada koyun ürktü. Hemen üst başına geçeyim. Koyunu şöyle şu ayakla gösteriyorum. Şöyle karşıya doğru alayım. Üst başına geldim, hemen koyunu döndürdüm sevgili dostlar. Maşallah güzel de yayılıyor. Bazen bana soruyorlar. Yazın köye gidiyorsun, köyde neler yapıyorsun? İşte köyde yaptığımız işlerden bir tanesi bu sevgili dostlar. Yer yer zaman zaman aslında abim yapıyor koyunculuğu. Bizler de böyle hem onu ziyaret ediyoruz, hem böyle hasret gideriyoruz. Böyle sabahları, akşamları birer, ikişer saat, üçer saat böyle koyunun yanına geliyoruz. Hep birlikte zaman geçiriyoruz. Dediğim gibi yer yer ara ara böyle zaman geçiriyoruz. Hava temiz, ortam güzel, sessiz, sakin. Çan sesinden başka koyunların boğazında. Bak hemen şurada var mesela. Şu sevgili dostlar. Bunların sesinden başka çok fazla ses yok. Ara ara vakit dolunca böyle ezan sesi geliyor. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Çok rüzgar var ama. Evet, şimdi yavaş yavaş yatağa doğru devam edelim. Böyle önümde denk geldiler. Kuzular annelerini emiyorlar.
Evet, biraz böyle ağır ağır yürüyorlardı. Abim geldi. Abim gelince bak maşallah. Çekti başı gidiyor. <laughs> Çok güzel. Bak nasıl gidiyorlar. Bak bak koşa koşa gidiyor hem de arkada. Çok güzel ya. Abim önümüze geldi. Abim önümüze gelince o da çekince koyunu. Bak maşallah. Biraz önce böyle ağır ağır gidenler. <laughs> Evet, koyun güzel doymuş maşallah. Bu sene ot çok. Meralarımız gayet otlu. Ama tabii rüzgar sesimi ne kadar etkiliyor bilmiyorum sevgili dostlar. Bak nereye çıktı bak. Tabii abim alışkınlar. Bak nasıl geliyorlar. Maşallah. Ben şöyle ön tarafa geçeyim. Kamera biraz fazla sallanıyor olabilir. Ben şöyle oturacağım. Onları çekeceğim. Abimin peşinden nasıl geliyorlar bak. Bu yoğa koyun dediğimiz. Maşallah. Ne yavrum, ne yavrum. <laughs> Devam. Hadi devam et, hadi yürü. Topallayan bir kuzumuz var. O yine en sonda kaldı. İyileşecek inşallah. O da bu. Ama onu geride bırakmıyoruz. Evet, yoruldu tabii. İyileşecek inşallah. Evet, şimdi az ileriden bana göre en başta abim var. Az ileriden sağdan koyun yatağa girecek sevgili dostlar. Orayı da çekmeye çalışayım. Çok güzel de bir görüntü var. Bakalım abim de alacak mı yatağı?
Evet, ben biraz daha ileri gideyim. Bak şimdi bak. Çeşmeden sonra hemen hemen devam ediyorlar. Bakınız şunlara bakınız. Bak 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 maşallah. <laughs> Çok güzel. Buradan da hep beraber evet. Şu anda yatağa giriş yapıyorlar sevgili dostlar. Oo, çok güzel. Yavrular da burada bekliyor. Bak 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 bunlar da her şeyi bitirmişler, yaprak yiyorlar. Evet. Brrr. Pışt, pışt, pışt. Evet. Yatağımıza da geldik sevgili dostlar. Hatta şu yukarısı biraz daha umukluyor. Birazdan koyun orada yerleşecek, yatacak. Evet, bugünkü koyun çekimimiz de burada sona ersin artık. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.